Evet, selamünaleyküm dostlar. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört Sarayburnu'ndayız. Her şeyin farkındayız. Evet dostlar, bu bazı sosyal medya mecralarında çok böyle ağır kelimeler ya da yorumlar yapan arkadaşlar var. Arkadaşlar biz zevk için geliyoruz buraya. Her gün geldiğimiz için bize fazla işlemiyor. Bak güzel arkadaşlar var. Biz de bir kilometre yukarıdan atlayıp geliyoruz. Bu arkadaşların vücudu alışık. Her gün geldikleri için lütfen bir yorum yaparken bir de seviyeli olalım. Çok fazla sallamadan evet yorum yapabilirsiniz ama seviyeli. Biz her gün geldiğimiz için, yılın üç yüz altmış beş Ramazan hariç girdiğimiz için bizim vücut alışık.